K H K zulümdür. Zulüm. Değerli sporcu kardeşlerim, sevgili koşu tutkunları, beş dakika istirham ediyorum sizden. Bundan dokuz yıl önce bir yirmi dokuz Ekim sabahı yayınlanan K H K ile ihraç edildik. O gün bize bir daha işe gel- gelmeyin dediler. yirmi dokuz yıllık öğretmenken kamu hizmetime son verildi. Sadece ben değil, önce yüz elli, sonra iki yüz elli, sonra yapılan ihraçlarla dört yüz bine kadar kamu çalışanı kamudan çıkarıldı. K H K bilinenin aksine, iktidarın benimsetmeye çalıştığının aksine bir hukuk sorunu değildir. Bir zulümdür. Bugüne kadar K H K ile ihraç edilenlerden bin yüz kırk dokuz kişi ağırlaşan yaşam şartlarını kaldıramayarak yaşamı son buldu. Öldü yani. Bunlardan yirmi tanesi, yaklaşık yirmi tanesi öldükten sonra, toprağa düştükten sonra işine iade edildi. beş yıl bizim dosyalarımız neydi belirsiz OHAL komisyonunda bekletildi. Ondan sonra da idari yargıda,
Herkesi dışarı alabilir miyiz?
İdari yargıda dört yıldır bekletiliyor. Hala kamu çalışanlarının yüzde sekseni, yani K H K ile ihraç edilenlerin yüzde sekseni işine iade edilmemiş. İdari yargılama usulü kanununda bir dosya tekamül ettikten sonra altı ay içinde sonlandırılır denir. Bizim dosyalarımız tekamül etmemiş midir? Neden dokuz yıldır sürüncemede bırakılıyor? Buradan Danıştay, İdari Davalar Genel Kurulu'na ve Anayasa Mahkemesi'ne sesleniyorum. bin yüz kırk dokuz kişi şimdiye kadar hayatını kaybetti. Daha kaç kişinin ölmesini bekliyorsunuz? Bu hukuksuzluğa müdahale etmek için daha ne bekliyorsunuz? Bakın, anayasal rejimlerde, demokratik hukuk devletlerinde e, Erkler hiyerarşisi denen bir kavram var. Hükümetin, iktidarın kanun dışı, hukuk dışı eylem ve işlemlerine noter hizmeti sunan yargı da sorumludur. Yargı da bunun, hükümetin noteri haline gelmiş yargı da bunun sorumluluğunu paylaşacaktır. Bunun hesabını verecektir. Biz mücadeleye devam edeceğiz. K H K'lar son buluncaya kadar, bu zulüm imparatorluğu yıkılıncaya kadar biz mücadelemize devam edeceğiz.